Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dört Ağustos iki bin yirmi beş. Temsilcilerimizin Avrupa Kupalarındaki muhtemel rakiplerine şöyle hızlıca bir bakalım dedik. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi, kurallar çekildi, heyecan başladı.
Evet, hoş bulduk. Temsilcilerimiz için, yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Başakşehir ve Samsunspor için kritik eşleşmeler, potansiyel rakipler artık belli oldu. Gelin bakalım bu takımlara, oyun tarzlarına biraz daha yakından. Ee, ne dersin?
Harika olur. O zaman hemen Şampiyonlar Ligi ile başlayalım. Fenerbahçe bildiğimiz gibi üçüncü eleme turunda Feyenoord ile eşleşti. Peki ya turu geçerse orada ne bekliyor bizi?
Playoff turunda Portekiz devi Benfica ile Fransa'nın Nice takımının eşleşmesi var ya, İşte o eşleşmenin galibiyle karşılaşacaklar.
Evet.
İlk maçta on dokuz yirmi Ağustos'ta Kadıköy'de.
Hmm.
Rövanş yirmi altı yirmi yedi Ağustos'ta deplasmanda olacak. Tabii Allah korusun Feyenoord'a elenme durumu olursa da yollarına Avrupa Ligi grup aşamasından devam edecekler. O da bir teselli diyelim.
Peki, Benfica ve Nice. Nasıl takımlar bunlar? Şöyle kısaca bir özet geçebilir misin?
Tabii. Benfica, yani Bruno Lage yönetimindeki Benfica genelde akıcı hücumuyla biliniyor. Yüksek pres yapıyorlar, hızlı geçiş oyunları var. Çoğunlukla dört üç üç oynuyorlar. Bir de şey var, altyapıdan oyuncu satışı konusunda çok ünlüler. Yanlış hatırlamıyorsam beş yüz on altı milyon euro gibi bir rakam vardı.
Oo, ciddi bir rakam.
Aynen. Kilit isimlere gelirsek, golcü Vangelis Pavlidis var. Genç stoperleri Antonio Silva ve Thomas Araujo da dikkat çekiyor.
Anladım. Peki yani Nice? Onlar daha farklı sanırım.
Evet, Nice tam tersi gibi. Teknik direktörleri Frank Haise. Onlar daha sıkı savunma ve hızlı kontrataklar üzerine kurulu bir oyun oynuyorlar. Disiplinli bir blok oluşturuyorlar genelde. Takım kimyası ön planda. Ee, genç sağ kanatları Badredine Bouanani, ona dikkat etmek lazım. Potansiyelli bir oyuncu.
Anlaşıldı. İki farklı stil yani. Fenerbahçe için zorlu bir playoff olabilir her halükarda. Peki, Konferans Ligi'ne geçelim mi? Beşiktaş Saint Patricks'i, Başakşehir'de Viking'i elerse kimlerle eşleşecekler? Oradaki durum nedir?
Orada da durum şöyle, Beşiktaş eğer turu geçerse Kazakistan'dan Astana ile İsviçre'den Lozanspor eşleşmesinin galibiyle oynayacak. Başakşehir ise Viking'i elerse Slovakya'dan Spartak Trnava ile Romanya'dan Universitatea Craiova eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak.
Peki bu dört takım yani Astana, Lozan, Trnava ve Craiova bunları nasıl özetlersin bize kısaca?
Şöyle bakalım, Astana, Kazak takımı Avrupa'da özellikle sağlam savunması ile biliniyor. Maç başına yarım gol yeme gibi bir ortalamaları var. Bu çok dikkat çekici.
Evet, bayağı iyi bir istatistik.
Aynen, disiplinli oynuyorlar. Lozan ise geçen sezon İsviçre'de beşinci olmuş. Orta saha paslarıyla oyunu kurmaya çalışıyorlar. Genç golcüleri Alvin Sanchez on iki gol atmış, etkili bir isim.
Hı hı.
Spartak Trnava'ya gelirsek, Slovak Kupası'nı kazanmışlar. Kompakt bir savunmaları var ve duran toplara çok odaklanıyorlar. Tecrübeli orta saha Proskaska ve hızlı kanat Azango önemli oyuncuları. Craiova ise daha dengeli bir takım diyebiliriz. Genelde üç dört üç oynuyorlar, topa sahip olmayı seviyorlar. Eski Galatasaraylı Cigaldau da onların oyun kurucusu.
Anladım, yani temsilcilerimizin işi orada da kolay değil, farklı tarzda rakipler var. Son olarak Avrupa Ligi'ne bakalım. Temsilcimiz Samsunspor direkt playoff'ta. Onların muhtemel rakipleri kimler?
Evet, Samsunspor direkt playoff'tan başlıyor. E, rakibi Yunanistan'dan Panathinaikos ile Ukrayna'dan Shakhtar Donetsk eşleşmesinin galibi olacak. İlk maç yirmi bir Ağustos'ta deplasmanda, rövanş ise yirmi sekiz Ağustos'ta Samsun'da oynanacak.
Shakhtar deyince tabii hemen akla Arda Turan geliyor. Daha önce Beşiktaş'ı elemişlerdi yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle, doğru hatırlıyorsun. Arda Turan'ın Shakhtar'ı e, fiziksel disiplini ve agresif oyunu benimseyen bir takım. Kilit oyuncuları kim dersen on üç gol atan Sudakov var. Bir de orta sahada pasör Bondarenko, onlar önemli.
Peki ya Panathinaikos?
Panathinaikos ise genelde savunmaya dayalı oynuyor. Bazen beş dört bir gibi diziliyorlar. Sabırlı, disiplinli bir takım. Orta sahada Maksimovic, skor katkısı olarak da Bakasetas öne çıkıyor. İki yıl önce Fatih Terim de çalıştırmıştı onları, o da bir detay.
Evet, evet hatırladım.
Bir de meşhur taraftar baskıları var tabii, Gate on üç. Deplasman atmosferi zorlu olabilir.
Gerçekten de ilginç eşleşmeler ve potansiyel rakipler var. Hepsinin kendine göre zorlukları, farklı oyun tarzları mevcut. Tüm bu eşleşmelere şöyle bir bakınca, sence hangi temsilcimiz Avrupa'da gruplara kalma yolunda en zorlu veya belki de en ilginç mücadeleyi verecek gibi duruyor? Bu da size düşünmek için bir soru olsun bakalım.
Güzel soru. Hepsinin yolu açık olsun diyelim öncelikle.
Kesinlikle. Bugünkü hızlı turumuz bu kadardı arkadaşlar. Umarız keyif almışsınızdır bu değerlendirmelerden.
Evet, umarız faydalı olmuştur. Podcast'i beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.